Yıl 1980'ler. İtalya'da bir üniversite öğrencisi, adı Francesco Cirillo. O da herkes gibiydi. Masanın başına oturur çalışmaya başlardı. Ancak dakikalar geçtikçe zihni dağılır, sürekli başka şeylere kayardı. Tıpkı şu an bu videoyu izleyenlerimizin birçoğu gibi. Bir gün bu dağınık zihne, bu sürekli ertelenen başlangıçlara karşı nasıl başa çıkacağını düşünürken gözü mutfaktaki o kırmızı domates şeklindeki zamanlayıcıya takıldı. Francesco o anda basit ama devrim niteliğinde bir fikir buldu. Neden çalışma süresini bu domatesin tik takları kadar kısa ve yönetilebilir dilimlere ayırmıyorum? İşte o an milyonlarca insanın hayatını değiştirecek çağımızın en popüler üretkenlik tekniklerinden biri doğdu. Pomodoro tekniği. Peki bu domates bize tam olarak ne öğretti? Basitçe ifade etmek gerekirse Pomodoro tekniği odaklanma süremizi kısa, belirli aralıklara bölen ve her aralığın sonunda kısa bir mola veren bir zaman yönetimi metodudur. Temel döngü 3 aşamadan oluşur. Birinci aşama odaklanma aşamasıdır. 25 dakika boyunca dikkatimizi dağıtacak her şeyi kapatıp tek bir göreve yoğunlaşırız. İkinci aşamada zil çaldığında hemen 5 dakikalık bir mola veririz. Kalkın, esneyin, su için, ekrandan uzaklaşın. Üçüncü aşama ise bunları tekrar etme aşamasıdır. 4 Pomodoro tamamladıktan sonra, yani toplamda 100 dakika odaklanma ve 15 dakika kısa moladan sonra bu sefer 20-30 dakikalık uzun bir mola veririz. Bu sistem zihninizde bir tür sözleşme sunar. Sadece 25 dakika dayan, sonunda ödül seni bekliyor. Bu, başlangıçta odaklanma kasları zayıf olan herkes için ideal bir başlangıç noktasıdır. Gelelim bu tekniği özellikle YKS'ye hazırlanan öğrencilerin başarısı için nasıl optimize edeceğimize. Evet, klasik Pomodoro 25 dakika. Ancak TYT sınavı 165 dakika, AYT sınavı ise tam 180 dakika sürüyor. Bu da bize kritik bir şeyi gösteriyor. Bazen uzun süreli, kesintisiz, derin odaklanmaya ihtiyacımız var. Pomodoro harika bir başlangıçtır ancak sınav simülasyonu için yetersiz kalabilir. Peki nasıl bir yol izleyelim? Başlangıçta 25 artı 5 kuralıyla başlayabiliriz.
Yani klasik Pomodoro'da olduğu gibi. Bu odaklanma kasımızı güçlendirir. Birkaç hafta sonra odaklanma süremizi yavaşça artırabiliriz. Örneğin 45 dakika çalışma, 10 dakika mola. Bu lise ders saatlerine daha yakındır ve bir derse tam olarak girmemizi sağlar. Sınava yaklaştıkça, özellikle deneme çözerken Pomodoro'yu tamamen bırakıp sınav süresine uygun kesintisiz bloklar halinde çalışmaya başlayabiliriz. Unutmayın, beynimizi sınavın gerektirdiği süreye alıştırmamız şart. Ayrıca kısa molalar öğrenmeyi pekiştirir ancak deneme çözümü gibi kritik görevlerde beynimizi kesintisiz uzun maratona hazırlamamız başarının anahtarıdır. İster 25 dakika, ister 180 dakika çalışalım. Derin odaklanma kalitemizi artırmak için bilimsel olarak kanıtlanmış birkaç adım atabiliriz. İşte zihnimizi bir keskin nişancı hassasiyetine ulaştırmanın yolları. Telefonunuzu çalışma alanınızdan fiziksel olarak uzaklaştırın. Rahatsız etmeyin modu artık yeterli değil. Telefon gözünüzün görmediği bir yerde olmalı. Çalışmaya başlamadan önce yapacağınız tek bir görevi netleştirin. Çalışma alanınız sadece çalışmaya hizmet etmeli. Yatağınızda çalışmayın, vücudunuzu ve zihninizi o masanın sadece iş yapmak için olduğunu programlayın. 5 dakikalık molalarda sosyal medyaya girmeyin. Gözünüzü dinlendirin, kalkın, basit esneme hareketleri yapın. Kısa mola beyin lobunuzu değiştirmek demektir, onu yormak değil. Pomodoro'nun en zorlayıcı kısmı zamanlayıcı çalışırken dikkatiniz dağıldığında ne yapmanız gerektiğidir. Francesco Cirillo bu tekniği geliştirirken dikkat dağıtıcıları iki kategoriye ayırmıştır: dışsal ve içsel. Dışsal dağıtıcıları yönetmek nispeten kolaydır. Bunlar telefon bildirimleri, kapı çalması veya bir arkadaşının size bir şey sormasıdır. Kural basittir. Pomodoro süresi kutsaldır ve kesilmez. Eğer biri sizi bölerse kibarca "Şu an 25 dakikalık odaklanma döngüsündeyim, 5 dakika sonra sana geri döneceğim" deyin. Bu hem sınırlarınızı belirler hem de kesintinin yaratacağı hasarı en aza indirir. İçsel dağıtıcılar ise daha sinsi ve zordur. Çalışırken birden aklınıza gelen bir fikir, unutmamanız gereken bir randevu veya şunu da internetten araştırmalıyım dürtüsü. İşte bunun için Pomodoro'nun basit bir çözümü vardır. İçsel dalgıçların defteri. Masanızda mutlaka bir kağıt ve kalem bulundurun. Aklınıza gelen her şeyi hızla bu kağıda not edin ve hemen işinize geri dönün. Bu not defteri beyninize o fikrin unutulmayacağına dair güvence verir ve zihinsel enerjinizin dağılmasını engeller. Mola vaktiniz geldiğinde bu listeye bakabilir ve sıraya koyabilirsiniz. Bu basit yöntem sadece zamanınızı değil, aynı zamanda en değerli kaynağınız olan odaklanma enerjinizi de korumanın en etkili yoludur.
Pomodoro tekniği size sadece zamanı bölmeyi öğretmez. O, kontrollü bir disiplin ve öz yönetim sanatıdır. Unutmayın, zirveye çıkan yol darmadağınık bir zihinle değil, net ve kısa adımlarla inşa edilir. Her bir Pomodoro, hedefinize attığınız küçük, disiplinli bir adımdır. Sınav süresince 165 ya da 180 dakika boyunca o masada oturabilme gücünü bugün attığınız bu küçük 25 dakikalık adımlar belirleyecek. Herkes dağınık olabilir ama sadece azimli olanlar o domatesin tik taklarını bir disiplin ziline dönüştürür. Bu tekniği daha önce denediniz mi? Ya da YKS'ye hazırlanırken sizin özel odaklanma stratejiniz ne? Yorumlarda bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.